Vay vay, Derman abime bak be. Bu ne şıklık.
Türkiye'de resmen en iyi performans gösteren mobil şebeke seçildik. Şampiyon olduk. Kutlamayalım mı? Vodafone'lu müşterilerimizle kutluyoruz. Herkes duysun. Türkiye'nin resmen en iyi performans gösteren mobil şebekesi seçildik.
Derman abi, arkadaşlara bir el sallasan.
Ama böyle dikeye sığmayız biz, yataya çevir. Evet, işte bu. Hadi bakalım.
Abi zirvedesiniz.
Biz de gelelim diyoruz.
Çıkın çıkın Vodafone'a gelin.
Boşuna durmayalım. Hadi Vodafone'a geçelim.
Geçin tabii. Memleketimizin dört bir yanına seslenelim. Türkiye'nin resmen en iyi performans gösteren mobil şebekesi Vodafone. Hemen çıkın çıkın Vodafone'a gelin. Faturanızda düşünmeyin çünkü ilk faturanız bizden.
Hayallerime ulaşmak için her zaman elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve bunu yapmayı annemden öğrendim. Yine harika olmuş.
Oğlum, bazı şeyler hiç değişmiyor. Şimdi Persil'in güçlü formülüyle sevdiklerimize daha iyisini vermek mümkün.
Yeni Persil Jel Okyanus Ferahlığı, derin temizleme teknolojisiyle kumaşın derinliklerine inerek en zorlu lekeleri bile çıkarır.
Persil, her zaman daha iyisini isteyenlere.
Saçlarım stilimin en önemli parçası. Bu yüzden saçlarımı boyarken onları daha da önemsiyorum. Üçlü haptik sistem teknolojisiyle yeni Schwarzkopf Creme Supreme. Serum boyaya hazırlar, saç boyası yıpranmaya karşı korur ve bakım maskesi saçı onarır. Hayallerindeki renk saçların hak ettiği bakımla seninle. Yeni Schwarzkopf Creme Supreme her sen için.
Açık renkli kıyafetlerinizin büyüleyici hissi artık yok mu? Yeni Perwoll üçlü yenileme teknolojisiyle dokuları yeniler, renk bakımı sağlar. Kıyafetlerinizin ömrünü uzatır. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Çok konuşulacak kampanya yine Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize büyük ekran Samsung 65 inç QLED TV hediye veya anında %10 indirim fırsatı. Kaçırmayın.
Bu Perşembe A101'de aldın aldın. Revolt RT 325 cc benzinli motosiklet 59.990 lira fiyatıyla sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın.
İndirimin makbulü 1 kilo orta taneli pirinç sadece 19 lira 90 kuruş. Cuma'dan pazara Makbul mağazalarında.
Makbul, makbul, makbul.
Bir kutlamamız yok mu?
Onu hiç böyle görmediniz. Kadifemsi kıvrımları, kıtır kıtır katlarıyla Viennetta lezzeti şimdi çubukta. Viennetta Stick'le bir kutlamamız yok mu?
Peki kıtır kıtır katları ve enfes vanilya kıvrımlarıyla hep birlikte de bir kutlamamız yok mu?
Bol sevilenler Domino's sofrasında. İki orta boy bol malzemos ve buz gibi Coca-Cola 1 litre Domino's app'e özel cepte 150 koduyla 350 TL'den başlayan fiyatlarla. Bu fırsatı kaçırma.
Yeni Cif Ultra ile yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın. Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın. Yeni Cif Ultra anında etki. Hızın ve gücün ultra hali.
Hızlı ve iki kat güçlü etki şimdi Sakura parfümlü. Yeni Cif Ultra Sakura.
Sütaş ayran. Sütaş ayran, Sütaş ayran.
Döneri gördüğün an Gelsin Sütaş ayran.
Bir de Sütaş ayran.
İçtikçe iyi hissedeceksin.
Salça, çikolata, çimen. Zorlu lekeleri ön işlem olmadan çıkarmanın kolay bir yolu olmalı. Beyaz sabun gücü. Devrede. Prozyme teknolojisi aktif. Güzel koku etkin. Ön işlem iptal. İşte Bingo Premium deterjan. Siz de deneyin. Temizlikteki gücüne hayran kalacaksınız.
Bu kızın her şeyi doğal, her yerde konfor arar, bu da çok normal.
Organik pamuklu üst yüzeyiyle tahrişi önlemeye destek olan Molped Pure Soft pamuklu iç çamaşırı rahatlığı sunar. Molped'den kız sözü.
Bu var ya bu. Blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık? Yok, ben doymalık takılıyorum.
Bir şey de yemiyor.
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık. Hala denemediyseniz Nugger'ın bir de altılı minisi var. Nugger, atıştırmalık değil, mini doymalık.
Telefonlar, adresler, restoranlar, eczaneler, resmi daireler ve ustalar için
118 80 80.
Golf dondurmanın kalite ve lezzetini bilen bilir. Bizim dondurmamız sonuçta. O da 7'den 70'e bizi bilir. Kalitesini de en iyi tadan bilir.
Gıdayla temas eden tüm yüzeyler için doğal yağlı 4 çeşidiyle Sleepy Easy Clean süper mutfak havlusunu çok seveceksiniz.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle 15 dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Dün babamla alışverişe gittik ya. Ne dese beğenirsin? Ne dedi? Ya oyuncak alabilirsin ya da atıştırmalık. E sen hangisini seçtin? Danone Sprix aldım. İçinde hem yoğurdu var hem de oyuncağı.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Yeni Rexona vücut ısısıyla aktifleşen koruma teknolojisiyle 72 saat kesintisiz koruma sağlar. Yeni Rexona her hareketinde yanında. Rexona Roll-On yenilendi. Şimdi daha hafif, kullanımı en kolay şişesinde.
Yazı nasıl maxlarsın? Ferahlatan mangoyla mı? Yoksa yoğun çikolatayla mı? Cornetto'yla yazı maxla, koş yeni heyecanlara. İki kat sos, max lezzet. Yeni Disk Max Mango Vanilya ve Disk Max Çikolata. Cornetto'yla aç kalbini Max'a.
Seni görünce benim hep güler yüzüm ol. İnanma bebeğim ona buna sen takıl
Oh, very delicious.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Ses getiren Magnum hazzının bu yılki hediyesi 2 Porsche Taycan. Çubuklardaki şifreyi Magnum.com.tr veya Algida ile kazan uygulamasından göndererek çekilişe katıl. 2 Porsche Taycan'dan biri senin olsun. Magnum, haz peşindeysen. Ses getiren hazzın hediyeleri bitmez. Magnum çubuklarındaki şifreyle çekilişe katıl. Seçili markalarda geçerli. Her biri 300 bin lira değerinde 30 Magnum karttan birini kazan. Magnum.
Her düğün düğün.com'la başlar. Çeyiz de Arçelik'ten alınır. Beyaz eşya setlerinde özel fırsatlar düğün.com'da sizi bekliyor.
Dün babamla alışverişe gittik ya. Ne dese beğenirsin? Ne dedi? Ya oyuncak alabilirsin ya da atıştırmalık. E sen hangisini seçtin? Danone Sprix aldım. İçinde hem yoğurdu var hem de oyuncağı.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Mondi Home'un yeni koleksiyonuyla hayatı ister modern rahatlığa, ister klasik şıklığa dönüştür. Rosita ve Samantha konseptler lansmana özel fiyatlar ve anında %10 indirimle Mondi Home'da.
Mondi Home'a bak.
Dop dolu çikolatalı kreması, lezzet çıtırtılarıyla kaplı. Biscolata Mood, ısır.
Yeni Rexona vücut ısısıyla aktifleşen koruma teknolojisiyle 72 saat kesintisiz koruma sağlar. Yeni Rexona her hareketinde yanında. Rexona Roll-On yenilendi. Şimdi daha hafif, kullanımı en kolay şişesinde.
Bingo'dan yeni sıvı bulaşık deterjanı. Akıllı enzimle güçlendirilmiş formülüyle 4 kat hızlı ve güçlü performans sağlar. Üstelik bulaşıklardaki yemek kokularını yok eder. Şimdi bulaşıkta eliniz daha güçlü. Bingo'yu siz de deneyin. Gücüne hayran kalacaksınız.
Evinizin mis gibi kokması için ne kadar uğraşıyorsunuz? Artık çok daha kolay bir yolu var. Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal yağ özleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimiyle 100 güne kadar süren kalıcı ferahlığın keyfini çıkarın. Airwick'le ferah bir nefes.
Vay vay, Derman abime bak be. Bu ne şıklık. Türkiye'de resmen en iyi performans gösteren mobil şebeke seçildik. Şampiyon olduk. Kutlamayalım mı? Vodafone'lu müşterilerimizle kutluyoruz. Herkes duysun. Türkiye'nin resmen en iyi performans gösteren mobil şebekesi seçildik.
Derman abi, arkadaşlara bir el sallasan.
Ama böyle dikeye sığmayız biz. Yataya çevir. Evet, işte bu. Hadi bakalım.
Abi zirvedesiniz.
Biz de gelelim diyoruz.
Çıkın çıkın Vodafone'a gelin.
Boşuna durmayalım. Hadi Vodafone'a geçelim.
Geçin tabii. Memleketimizin dört bir yanına seslenelim. Türkiye'nin resmen en iyi performans gösteren mobil şebekesi Vodafone. Hemen çıkın çıkın Vodafone'a gelin. Faturanızda düşünmeyin çünkü ilk faturanız bizden.